Erkan Kalafat, 1989 Hacettepe mezunuyum. Ağaç İşleri Endüstri Mühendisliği. Aslen Trabzonluyum. 85 gibi Bursa'ya yerleştik. Ailemiz göç etti bu tarafa. Ahşaba biraz daha yakın olmak için göç ettik aslında. Doğru da karar vermişiz. Biliyorsunuz Bursa ve İnegöl özelinde ahşabın merkezi Bursa. Ben 89'da mezun olduktan sonra hayatımın tamamını ahşapla geçirdim. Başka hiçbir işle iştigal etmedim açıkçası. Hala da öyle, artık emekli olmamıza rağmen ama ahşaptan emeklilik mezarda diyoruz. Çünkü doğuştan ölüme kadar da ahşapla yaşayacağız. Doğuşta beşiğe, ölümde tabuta ahşapla <laughs> ulaşacağız. Onun için hayatımız ahşabı içeriyor. Hala da uğraşıyoruz. İşte bir dernekle devam ediyoruz hayatımıza emeklilikten sonra da. Emeklilikten önce derneğimiz kuruldu tabii. Kurucu başkanım aynı zamanda. Derneğimizi 2019'da kurduk. Bursa merkezli olarak kurduk. Aslında dernekler kurulurken hep SİAD'lar olarak, yani sanayici iş adamları bir arada buluşurlar veya profesyoneller kendi aralarında teknik dernekler oluştururlar. Biz dedik ki böyle olmuyor. Çünkü ahşap sektöründe ikisinin bir araya gelme ihtiyacı var. Yani iş adamlarıyla profesyonelleri bir araya getirmek üzere Ahşap Sanayici ve Profesyonelleri Derneği olarak kurduk derneğimizi. Yaklaşık 70'e yakın üyemiz var ve bu üyelerin bir kısmı akademisyen, bir kısmı iş adamı, bir kısmı da profesyonel. Aslında tam söylediğimiz noktaya da gelmiş durumdayız. Tabii derneğe biraz seçerek üye alıyoruz. Çok herkesi, çünkü ucunu açık bırakırsak İnegöl'de 4000 tane üretici var. Hepsi üyemiz olma durumunda. Teknik anlamda da mühendislik grubunda 7000 tane bu grubu oluşturan ağaç işleri endüstri mühendisleri ve orman endüstri mühendisleri var. Onları da derneğimize üye yapabiliriz istedikten sonra. Çünkü derneğimiz biraz halka faydalı olmak açısından işlem görüyor. Aidatımız da yok. O yüzden tamamen millet menfaatine hareket eden bir derneğiz. Öyle de çalışmalar yapıyoruz. 2019'da kurulduktan sonra tabii pandemi 2020'de başladı. Dedik ki oturmayalım. Biz zaten genç bir derneğiz, yeni başladık. Yaklaşık 70'e yakın sanal toplantı yaptık bu dönemde ve yani zannederim Türkiye'de bir rekordur bu kadar hızlı ve tüm akademisyenleri, işverenleri, yani Türkiye'nin en büyük ahşap ve mobilya ile ilgili patronlarını konuşturduk o dönemde. Teknik arkadaşlardan, çünkü üretim planlamalarla ilgili, pazarlamayla ilgili, 5S'lerle ilgili gibi pek çok teknik konuda da öğrencilere fayda edebilmek açısından faaliyet yaptık ve devam ediyoruz. Yarın akşam da hatta bir KTÜ'den profesör büyüğümüz konuşacak. Ahşabın felsefesiyle ilgili bir toplantımız var.
Şimdi tabii ahşap aslında temini açısından Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlıyız. Biliyorsunuz ormanlardan temin ediyoruz. Ağaca muhtacız o konuda. Çünkü kompozit malzemeleri çok doğal olmamaları sebebiyle biz önermiyoruz açıkçası. İşin doğal olmasından yanayız. Ve oradaki verilerden de baktığımızda işte bize ne veriyor? Direk veriyor. Yani bu elektrik direkleri vesaire gibi o direkler veriliyor. Odun veriyor, tomruk veriyor, kağıt veriyor ve yan sanayi ile ilgili odun dışı ürünler diye geçer. Yani defne yaprağından bal ormanlarına, işte toprağın kaybını kaybetmemekten vesaire gibi ormanın pek çok daha yan ürünü var görülmeyen. Bu ürünlerin tamamıyla ilgili de biz faaliyet gösteriyoruz. En çok nerede derseniz tabii Türkiye'nin ihracatı ve katma değerli ürün üretmesini düşünürsek mobilyada en büyük ihracatımız ve onunla baş eden Sunta MDF üretimimiz. Çünkü Sunta MDF grubunda Avrupa'da birinci, dünyada üçüncü sıradayız. Çok büyük tesislerimiz var hakikaten. Ancak biz o tesislerin de kurgularında bazı hatalar yapıldığını düşünüyoruz. Tamam, ihracatımızı artıran bir sektör ancak ham madde varlığımızı tamamen dışarıya uygun fiyata satma durumunda olan bir sektör. Bence o sektörde de biraz dur denilmeli. Çünkü şöyle düşünün, aslında biz kurguyu şöyle yapıyoruz. Bizim ormanlarımız aşağı yukarı 1.6 milyar metreküp totalimiz. Bunun yıllık büyümesi, yani ağacın kendi kendine doğal olarak yıllık büyümesi 40-45 milyon metreküp. Bu büyümenin de yaklaşık yarısını kesip piyasaya arz ediliyor. Yani 20 milyon metreküpler. Şimdi son yıllarda biraz 30 milyon metreküplere doğru zorlanıyor. O da işte ormansızlaşmayı getirir mi diye bir korku var. Burada bu 20 milyonun 10 milyonunu o yarı mamul ürünler kullanıyor. Ki yanlış. Yani diyelim ki 10 liraya aldığı ürünü 11 lira 12 liraya satıyor. Oysa bunu mobilyaya dönüştürebilirsek, ki mobilya çok katma değerli bir ürün, o 10 liralık ürünü biz 40 liraya 50 liraya satmış olacağız. Yani 4-5 kat katma değer üretmiş olacağız ki mobilyacılarımız pandemide dahi durmadılar, biliyorsunuzdur. Hatta MDF sunta bulamadık. O yüzden çok fazla üretimlerde, terminlerde zorluklar yaşadık. Şimdi son dönemde alınan kararla biraz sadece ham MDF ve ham suntaya kota getirildi. Çıkışıyla ilgili biraz durduruldu ama MDF-lam ve suntalam hala serbest. Ve en çok giden de o zaten. Ham MDF ve sunta değil, MDF-lam ve suntalam fazla çıkıyor dışarıya. Onun için onlarla ilgili de bir çalışma yapılmalı idi. Ama maalesef çıkan kararlar öyle olmadı. Tomruk ihracatı durduruldu bu arada. Kereste ile ilgili Sadece kayıt altına alınması ile ilgili bir şeyler var ama onlar durdurulmadı henüz. Yani önce yerli ihtiyacı gidermemiz lazım, sonra ihracatı düşünmemiz lazım yarı mamul ürünlerde ve desteğin tamamını mobilyaya kaydırmamız lazım. Çünkü mobilya grubu şöyle bakıyoruz ona, yani gayri safi milli hasıladaki açığı kapatan bir sektör. Yani 700 milyon liralarda ithalatımız varken aşağı yukarı 4 milyar ihracatımız var mobilyada. Yani muazzam bir açığı kapatıyor mobilya grubu ama destek görmüyor. Yani sadece KDV oyunuyla gidiyoruz. KDV'yi indiriyoruz, <laughs> kaldırıyoruz. O da aslında insanların hesap yapmalarını zorlaştırıyor. Yani üretici bir yandan %18 ile ürün alıyor, bir yandan %8 ile mal satması gerekiyor. 3-5 ay sonra değişiyor, 18 ile alıp 18 ile satıyor. Bazen 8 ile alıp 18 ile satıyor. Böyle dengesiz bir KDV oyunuyla gidiyoruz. Aslında KDV'yi indirmek lazım, o sektörü desteklemek açısından ve fixlemek lazım. Artık sürekli böyle dönem dönem değil de sürekli hale getirip mobilyacıyı rahatlatmak lazım diye düşünüyoruz. Şimdi Türkiye'deki ahşap olayı, biz buradan tabii daha çok konut olayına biraz girmek gerekiyor tabii ahşabın kullanımıyla ilgili. Bizde şu an işte 20 milyon metreküp bir ağacı tamamıyla eritebiliyoruz. Yani ormandan çıkan tüm ürünü Türkiye'de üretime sokup tamamen ihracata ve yerli piyasaya verebilir haldeyiz. Ancak ahşap konut sistemine geçilmesini öngördüğümüz için bir belki 20 milyon metreküp eğer tamamıyla geçmemiz haline, yani 80 milyon ahşap konutta oturtursak bir 20 milyon metreküp daha ahşap talebi olacaktır. Onunla ilgili yani Türkiye'de biraz ağaç açığımız var. Aslında ormancılık anlamında baktığımızda dünyadaki ormanlardan az değil ormanlarımız. Dünya ortalamamız %27'lerde, Türkiye'deki ortalama %28'lerde ormanın kapladığı alan anlamında. Yani %1'ler gibi yukarıdayız ama tabii bazı ülkeler var. Finlandiya gibi, Kanada gibi, Amerika gibi. Bunlarda orman ürünleri sektörü çok hızlı. Dünyanın en büyük ahşap satıcıları bunlar. Aynı zamanda ahşap konut sisteminde oturuyorlar. Bazıları %100'e yakın bu ülkelerin. Yani o birlikteliği sağlamışlar. Onunla ilgili de şöyle bir yüzde veriliyor. Yani bir tane ağaç kesiyorsanız 3 tane ağaç dikmeniz gerekiyor. Yani o 3 ağacı diktirebilirsek, eğer dikiyorsa bilemiyorum. Bazı veriler de biraz karışık ve üzerinde oynanır olduğu söyleniyor bize. Yani biz aşağı yukarı işte 20 milyon metreküp bir ağaç üretimi varsa yıllık aşağı yukarı 30 milyon ağaca tekabül ediyor kabaca diyelim. Bu 30 milyon yerine 90-100 milyon ağaç dikmemiz lazım her yıl.
Dikiliyor mudur? Orada biraz şeyimiz var. Tabii ağacın büyümesiyle de bir metreküp elde ediliyor. Ama ormanlarımızı artırmamız gerekiyor ki yarın ahşap konut sistemine geçtiğimizde o zaman ağacımız yok. Hadi ithalata başlayalım. Gayri safi milli hasılayı bu sefer artırmış olacağız. Ağacı ithal ederek, tamam yanımızda Rusya var, Ukrayna var. Oralardan ağaç getirtebiliyoruz ama niye paramız dışarıya gitsin? Biz kendi ağacımızla kendimizi bakabilecek, besleyebilecek durumdayız. Dünyada da aslında böyle. Yani yerel malzemeyle inşaatı halledebilmek en güzelidir. Zaten bu karbon ayak izleriyle ilgili, enerjinin yetebilmesiyle ilgili mevzular da buralardan çıkıyor. Bir metreküp ağaç aşağı yukarı 1 ton karbonu absorbe ediyor. Yani ağaç yaşarken karbonu alıp oksijeni veriyor ya, bizi yaşatıyor, oksijen sağlıyor bize. Kesildikten sonra da oksijeni depolamaya devam ediyor. Yani bizim buradaki mobilyalarımızın içinde binamızı yapabilsek, binamızın duvarları da karbonu hapsetmeye devam edecek. Güzel tarafı bu. Bir de tabii şu anki inşaat sisteminde beton çok fazla kullanılıyor. Betona göre ahşaba harcanan enerji 1'e 3 gibi, 1'e 4 gibi. Yani işte 4 birim beton için harcıyorsak 1 birim harcayacağız ahşap için. Ve ahşabı sonra kentsel dönüşümlerde ahşap yine değerli malzeme. Söktüğünüzde başka yerde kullanabiliyorsunuz. Bir plan yatarak başka bir lambiri ya da yer döşemesi veya mobilya veya hiç kullanamazsanız pelet denilen, yani iyice küçüldüyse talaştan sıkıştırılarak sobalarda yakmak üzere pelet denilen malzemeler var. Fabrikaların da atıkları böyle kullanılabiliyor. Yeniden bir uygulamanın içine sokulabiliyor. Yani ahşapta fire yok. İnşaat haline de getirseniz sonra 50 yıl sonra 100 yıl sonra da yıksanız şey yok. Enerji harcamanızı fazladan kullandırtmıyor size. Oysa betonarmeyi yıkmak için ayrı bir enerji, yok etmek için ayrı bir enerji daha lazım. İşin diğer çelik yapısına girmiyorum. Orada daha böyle 1'e 15'ler, 1'e 20'ler var kat olarak. Onun için yani sektörü yavaş yavaş buraya doğru da çevirmek ama tabii altyapısını da oluşturmamız lazım. Ormanları yetişir hale de getirmemiz lazım. Yapı sektöründe tabii önce kafaları değiştirmemiz lazım. Yani biz aşağı yukarı 90-100 yıllara yaklaştık betonarmeyle çalışmaya başlamamız. 1940'lardan 50'lerden sonra daha yoğun olmak üzere. Önceleri tek tük binalarken sonra tamamen eğitimlerimiz de betonarmeye döndü. Yani artık bir inşaat mühendisine ahşabın statiğini yaptıramıyoruz. Bir ağaç işleri mühendisine de yaptıramıyoruz. Çünkü onlarda da yapı bölümü eksiği var. İnşaatçılarda da ahşap eksiği var. Böylece şu anda eğitimden başlamak üzere bu statik konusunu çözecek faaliyetlere girmemiz lazım. Yöneticilerimizde ahşapla ilgili kafalarında çok soru var. Bunları çözmemiz lazım karşılıklı oturup. Çünkü Eskiden gelen işte ahşap yanar, çürür mü, orman yeter mi ya da yüksek katlı olur mu vesaire gibi pek çok soru var. Ama ahşap hepsine yüzyıllardır karşılık vermiş zaten. Atalarımızın tamamı ahşapta oturmuş ve işte Boğaz'daki yalılara bakıyorsunuz, ayakları suyun içinde olmasına rağmen 600 yıl ayakta. İşte camilerimiz var Afyon'da, Kastamonu'da, Samsun'da 600-700 yıldır hala faaliyette, hala ibadethane olarak kullanıyor. Yurt dışında da çokça ibadethaneler var, çok eski. Yani ahşap uzun yıllar dayanımını rahatlıkla korumuş bir malzeme. Çok katlıyla ilgili de hani biz tabii az katlı olmasından yanayız ahşabın ama çok katlıyla ilgili de dünyada çokça örnek yapılıyor şu anda. İnternetten araştırma durumunda göreceksiniz ki 15 katlara kadar rahatlıkla ahşap binalar yapılıyor. O binaları nasıl yapılmasıyla ilgili de okullarımız bizim de çalışıyor şu anda. Yani bunları hızlıca bilgi olarak da sunmamız gerekiyor. İnşaat mühendisleriyle, mimarlarla bir arada toplantılar yapmamız gerekiyor. Bunları nasıl yapabileceklerini, yani bir korkuyu içimizden atmamız lazım. Çünkü dünya buraya gidiyor ve bu karbon salınımıyla ilgili de mutlaka yarın bize faturalar kesilmeye başlayacak. Çünkü enerjinin ve karbonun belki yarıya yakınını inşaat sektörü meydana getiriyor ve kullanıyor. Onun için sadece inşaatı dönüştürsek bile karbondan artıya geçeceğiz. Depremi konuşmuyoruz bile. Büyük büyük bir açık var orada. Biliyorsunuz 99'daki depremden sonra çokça araştırma yaptık. Bizler de uyandık veya öyle diyelim. Ben 89 mezunuyum ama ahşaptan bina yapılabilir 99'dan sonra, depremden sonra öğrendim. Bizim okullarımız da bunu doğru düzgün öğretmediği için kendi araştırmalarımla bazı şeylere vardım ve ahşap ev yapımına girdim 2004'te. Aşağı yukarı 2009'a kadar da devam ettik. Ama o korkuyu yenemediğimiz için insanlardan bırakmak zorunda kaldım. Bu çok katlıyla ilgili, yanmayla ilgili ve depremle ilgili ahşabın aslında o kadar muazzam faydaları var ki onun dışında bir de sağlıkla ilgili. Mesela astım, romatizma, bronşit gibi rahatsızlıklara ahşap binalar faydalı. Yani romatizma olmazsınız çünkü içeride nem birikmez. Nemi dışarıya atan bir yapısı var. Ahşap yaşamaya devam ediyor sizle birlikte. Yani burada oluşan buharı ahşap alıyor ve dışarıya atıyor. Tabii dışarıdan bu sefer yağmur girer mi diye insanların korkusu oluyor. Onlar da belli özellikle ürünler var. Onlarla kaplanıyor ve yağmur içeriye geçirmeyecek ancak buharı dışarıya çıkartacak sistemlerle binalar çevreleniyor ve bu şekilde korunmuş oluyor. Depreme tekrar dönmek istiyorum. Depremdeki konu biraz önemli. Çünkü 99'da 17-18 bin vatandaşımızı kaybettiğimiz söyleniyor. Rakamın biraz daha fazla olduğunu söylüyorlar. Eğer bu insanları biz ahşap binalarda oturtsaydık bir tanesini bile öldürmezdik. Bu kadar açık. Bununla ilgili veriler var. Geçen Mimarlar Odası'nda yaptığımız toplantıda o verileri de görsel olarak gösterdim. Başka toplantılarda da kullanıyoruz zaten. Dünyadaki ahşap binalardaki deprem olayına baktığınızda ölüm oranı sıfıra yakın. Ve Türkiye'deki ölüm oranlarını depremle yıllarla istatistik yaparsanız her yıl 1100 vatandaş kaybediyoruz. Bakın 1900'lü yıllardan 2000'li yıllara alın ortalamayı veya 99'a kadar alın, ondan sonra daha büyük deprem yaşamadık. 99'a doğru kaç kişi ölmüş? Bölün yıla, yılda 1100 kişi kaybediyoruz. 99'dan sonra büyük bir deprem yaşamadık. 2022, 23. yıl 23 bin kişi demektir istatistiki anlamda. Kaybedeceğiz. Göz göre göre kaybedeceğiz. Niye? Sadece bir yapı denetim çıkardık o depremden sonra. Binalar yapı denetimde yapıldı mı yapılmadı mı bilemiyorum. Kontrol edenler daha iyi söyleyecektir ki çoğunda atlanıyor bazı şeyler. Çünkü kendileri dile getiriyor. Halbuki ahşabı kişilere verin, alsınlar kendi çekiciyle, çivisiyle çaksınlar, depremde yıkılmıyor. Çünkü hafif binalar. Bakın Amerika örneğini veriyoruz. %90'ı ahşap evde oturuyor. Hatta Kaliforniya bölgesi vardır. Bizim Kuzey Anadolu fay hattıyla aynı fay hattı orada var. O yüzden %99'u ahşap evde oturur. Hortumlar o evleri yerinden koparır, uçurur, yeniden ahşap kurarlar. Çünkü insan ölmesindir önemli olan. Biz de insan ölse de beton yapalım da rant devam etsin kaygısıyla gidiyoruz. Bir de arsa yetmez mi konusu vardı orada. Onu da aklıma gelmişken söylemiş olayım. Biz şimdi genelde alışkanlığımız bir rant oluşturmak için şehrin merkezine herkesi topluyoruz ve dikey yerleşiyoruz. Dikey yerleştiğimizde bir arsa bedelinden işte 20 daireden bölüyoruz. Onu katlayarak fersah fersah çıkartıyoruz. Bu Amerikalılar aptal olması lazım o zaman. Araziye yayıyorlar. İki katlı evlerde oturtuyorlar herkesi ve arazileri de yetiyor. 300 milyon Amerika. Arazisi bizden geniş. Ancak nüfusu da bizim 5 katımız. Peki Türkiye'de acaba araziler yetmez de mi biz böyle bir karar alınmış? Yetiyor. Biz bunu üniversite hocalarımızla da yapıyoruz. Ben ara ara üniversitelerde de ders veriyorum. İnşaat mühendisi öğrencileriyle de beraber yaptığımız toplantılar da oldu. Şehrin nüfusunu 4 kişilik aile olarak varsayın ve bölün, herkese arsa vereceğim deyin. 200 metrekare ne kadarını kaplıyorsunuz biliyor musunuz? Her şehrin İstanbul hariç, İstanbul'da yığılma var. İstanbul hariç %1'ini kaplayabiliyorsunuz. Hadi maksimum %1,5 olsun. Bakın şehrin %1,5'unu planlayamadığımız için bu kadar adam öldürüyoruz.
Çok basit, yani herkes yapabilir. Yüz ölçümü alın, nüfusu 4'e bölüp bir de arsaya bölün. 200 metrekare arsa vereceğiz herkese. Bir 200 de sosyal donatı için yapacağız. 400 metrekare gidecek bir aileye. 4 kişiyle çarpın %1'i ediyor şehrin. Biz bu %1'i planlayamıyoruz. Bunu da lütfen başlık kullanın. Biz %1'i planlayamayan insanlar, yöneticiler yüzünden ölüyoruz. Tek şeyimiz bu aslında. Sebebi ne? Arazimiz mi yok? Yani bizde %30, %28 ama 30 diyelim orman arazimiz var. %27, %30 arasında tarım arazimiz var. Bunlara dokunulamıyor. Dokunulmasın zaten. Hatta mümkünse 3-5 daha büyütelim. Çünkü yarın bize ahşap da gerekecek. Besini zaten söylemiyoruz. Beslenmedikten sonra zaten ölüyoruz. Bunun dışındaki %40'ı niye planlayamıyoruz? Yani tamam, ziraate ayırdık, ormana da ayırdık. Kalan arazinin %1'ini planlayamayacak bir kapasitemiz mi var? Yani biz yaptığımız şu, yani çok bazen bazı şeylere kızıyorum ama şehrin içine topluyoruz insanları, rakamları yükseltiyoruz. Şu anda Türk insanı 3 milyon 4 milyona ev alabilir mi? Mümkün değil. Peki bunu nasıl çözüm üreteceğiz? Yani bu 3 milyon 4 milyona araziyi yükseltip birilerine rant elde ettiriyoruz. Peki bir yandan da biz alamayacak insanlar için 250 bin dolara vatandaşlık veriyoruz. Yabancılar gelip bu evleri alıyorlar rahatlıkla. 5 tane alıyor, 10 tane alıyor. Çünkü parası değerli. Bizim insanımız artık böyle giderse alamayacak. 2 kere 2 4. Çünkü hangi maaşla, çift maaşla kim bu kredileri ödeyebilir durumu var. Biz diyoruz ki bakın ahşap sektörü buna çözüm bulur. Bu 200 metrekare arsaları belediyeler üretirse veya devlet TOKİ ile üretirse, arsa üretsin TOKİ ve 5 tane proje, örnek proje yapsın. Bakın proje bedeli de yok. 5 tane örnek proje. Bu arazilere sadece bu evleri kurabilirsiniz desin. Herkese versin projeleri. Proje bedeli yok. Arsa bedeli dönümü kaç liradır? En iyi yerde 150 bindir. 200 bin olsun şu anda. 400 metrekaresi kaç liradır? Atıyorum işte 50-60 bin, 70 bin, 80 bin olsun. Arsayı 80 bin liraya insanlara verebiliyorsa, bir de projeyi verebiliyorsa artık o 3 milyon liralık ev hayal demektir. Yani uygun konut üretilebilir Türkiye'de. Kafaları değiştirmemiz lazım. Vallahi kurulduktan sonra <laughs> bir gün durmadık, öyle diyelim. Bununla ilgili STK'larla görüşmeler, üniversitelerle, çünkü eğitim yönünde de eksiklerimiz var. İş adamlarıyla görüşmeler, çünkü bahsettiğimiz çok katlı bina ihtiyacı da olacaktır. Bunları da, çünkü çok katlıyı niye yapacağız? O da depremde yıkılmıyor ahşap yapmamız halinde. Dünyada örnekleri var ve test ediliyor. Yani 7 katlı bina bir deprem platformunun üstüne konuyor ve 7 şiddetinde 8 şiddetinde deprem veriliyor altına. Bina tek bir çatlak yok. Bu testler yapılıyor dünyada. Videoları da var, atabilirim size de.
Yani çok katlı yapmak için de bir teknoloji gerekiyor. Çok büyük fabrikalar gerekiyor. Türkiye'de tek tük şu anda. Çünkü bunların da artırılması lazım ama bir yanda talep olacak ki o talebe göre de arz başlasın oluşmaya. Şu anda talep yok. Yani bunlar aşağı yukarı 10 milyon euroluk tesisler. Çok hemen öyle girilebilecek işler değil. O yüzden talep varsa ama iş adamlarımız girer. O görüşmeleri de yaptık. Bir yandan öğrencilerin yetişmesiyle ilgili çalışıyoruz. Çünkü onlar sonuçta çıkacaklar. Bu işler, biz yaşlanıyoruz. Onlar devam ettirmeleri lazım. Henüz siyasi tarafta eksiğimiz var. Siyasi ayağımızı biraz bundan sonrasıyla ilgili dolduracağız. Amacımız o. Ama bayrağı devraldığımız 2019'dan beri bir gün durmuyoruz. Bizi takip edenler biliyordur zaten. Ahşapla ilgili aslında çok yolunda giden bir mobilya piyasası var. Yani maşallah diyelim. Çünkü yaklaşık işte 20 yılı baz alırsak 20 yıl önce 600 milyonlardayken şimdi 4,5 milyarlara ulaşan bir ciro var ihracat anlamında. Ama her şey yolunda mı gidiyor tabii. Biz aynı zamanda işin bilirkişilik tarafını da yaptığımız için mahkemeler öyle olmadığını veya tüketici hakem heyetleri öyle olmadığını söylüyor mobilya tarafında. Çünkü özellikle sabit mobilyada yaşanılan pek çok bilgisizlik dolayısıyla sıkıntılarımız var. İşte şifonyerlerin duvara monte edilmesiyle ilgili. Çünkü 3 tane çekmeceyi açtığınızda çocuk da içine bindiğinde üstüne devrilebiliyor. Veya 3 çekmeceyi açma halinde üçü birden ağırlıktan dolayı devrilebiliyor. Kanun diyor ki bunu duvara monte edeceksiniz. Çünkü yurt dışında böyle olaylar var. IKEA örneğinde olduğu gibi 26 milyon euro ödemek zorunda kalmış firma. 6 tane çocuk öldü diye. Bizim çocuklarımız değersiz diye bakıldığı için bu kanunlar ilerlemiyor maalesef. Buralara etki etmemiz lazım. Deprem örneğinde işte 99'dan sonraki profesörlerin açıklamaları mutlaka gardıropların duvara bağlanması. Çünkü yatma anında depreme yakalandığınızda o dolap sizin üzerinize devrilecek ve altından çıkamayacak. Yani ölmeseniz dahi altında sıkışmış kalacağınız için sizi ölüme mahkum etmiş olacak. Mutlaka duvara sabitlenmesi gerektiğiyle ilgili bilgiler verildi ama piyasada bunun karşılığını henüz bulamadık. Yani bizim bir eğitim sorunumuz var mobilya tarafında veya genel olarak ahşap sektörüyle ilgili insanlar okullu ve alaylı grubumuz var ama birbirinden çok etkileşemiyorlar. Daha çok usta bazlı işler yürüyor. Çok iyi firmalarda mühendis fazlası var ama maalesef mobilya sektörü özelinde hep küçük ve orta ölçekli işletmeler ve bunlar da babadan oğula geçen işletmeler olduğu için daha çok usta marifetiyle yürüyen işletmeler. Tabii dolayısıyla bilgi erişimi biraz kısıtlı ve babadan nasıl öğrenmişse öyle gidiyorlar ama dünya başka bir yere gidiyor artık. Yani eğitime Biraz daha yatırım yapmamız lazım. Tabii eğitim derken akademik kadroya geçersek orada kendini yenilemeyen akademik kadrolarımız var maalesef. Onlar da dünyadan bir haber. Sadece üniversite kapıları altında kalmış, kendini tekrar yenilememiş, yeniliklere fikir üretmemiş. Dolayısıyla hala eski eğitimleri veren akademik kadrolarımız var. Bunların da çabucak alttan gelen arkadaşlarla değiştirilmesi lazım. Bilimsel yayınlarımız çok az. Bunların bir an önce artırılması lazım. Onun dışında ham madde ile ilgili bu yıl pandemide yaşadığımız sorun gibi yarı mamul sıkıntılarını yaşamamak adına MDF ve sunta üreticileri özellikle kısıtlanmalı, okey. Ancak ticari bir faaliyet yapıyor bu arkadaşlar. Bunlar sonuçta yurt dışıyla bağlantılarını yapmışlar. Yani ben bu yıl size 100 milyonluk MDF göndereceğim diye anlaşma yapmış. Siz bunu devlet olarak kısıtlarsanız bunların ticari gelecekleri sıkıntıya girer. O yüzden kısıtlamaktansa şöyle bir çözüm olmalı onlar açısından. Arazi verilmeli, kiralanmalı bu arkadaşlara. Kaç milyon kullanıyorsunuz yıllık? 10 milyon. 10 milyonluk ağaç dikeceksiniz. Yani 10 milyon metreküp ağacı alacağınız ormanı dikeceksiniz. Kaç dekar lazım? Şu kadar. O zaman bu kadar dekarı size kiralıyorum. Kontrol yine Orman Genel Müdürlüğü'nde olacak. Bu arkadaşlar kendi ağacını kendi yetiştirecek, kesecek, kullanacak. Böylece ana ormanlara dokunmamış olacaklar. Zaten biz bu 10 milyondan yapı sektörünü kurtarırsak, onlar kendi ağacını üretmeyle işi halledebilir olurlarsa yapı sektörü de rahatlayacak, ahşap sektörü de rahatlayacak diye düşünüyoruz. Onun dışında yani siyasilerde ahşapla ilgili fikir birliği henüz oluşmamış. Öyle bir sıkıntımız var. Oraya ulaşmakta, fikirlerimizi oraya duyurmakta bazen sıkıntılar yaşıyoruz. Bununla ilgili çözüm önerileri de oluşturmaya çalışıyoruz. Ziyaretleri yapacağız önümüzdeki dönem, sizler de duymuş olacaksınız. Yani biraz daha siyasi baskıyı artırmamız gerekiyor. Özellikle işte insanı koruyacaksak birinci, yani deprem dolayısıyla insanı koruyacaksak. İkincisi sağlık yönünden işte kanserojen madde üreten binalar, yani işte plastik penceresinden, laminat parkesinden vesaire vesaire, boyasından, mantolama malzemesinden gibi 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 ahşapla bunların hepsini dışarıya atmış oluyorsunuz ve nefes alan yapılarda yerleşmiş olacaksınız. Yani depremde öldürmeyecek, sağlığınızı da koruyacak. Ardından yeni gelen karbon emisyonları ile ilgili kanunlar, birbirine faturalandırma işlemleri geliyor biliyorsunuz. Eğer yurt dışındaki insanlar ahşap konutta oturuyorsa karbonu hapsettikleri için size fatura kesecekler. Siz betonarme inşaat yaptığınız için gibi fatura şeyleri geliyor. Bu da aslında önümüzdeki dönemin çok konuşulacak işlerinden biri olacak. Bir maliyet daha geliyor betonarmenin üzerine.
Çok teşekkür ediyorum. Sizlerle birlikte inşallah sizlerin de desteğini bekliyoruz her zaman. Çünkü bu bir grupla olacak bir şey değil ve Türkiye'nin geleceğini ilgilendiren bir konu. Özellikle sonuçta hepimiz belli maaşlarla çalışan insanlarız. Hepimiz çok büyük iş adamları değiliz ve bu konuta uygun fiyatla erişmemiz lazım. Biz ahşap sektörü olarak bunu çözeceğiz. Öyle veya bizim ömrümüz yeter yetmez bilmiyorum ama bunu çözeceğiz inşallah.